Karaelmas diyarı diye anılıyor bu bölge. Büyük Zonguldak. Bakıldığında sezon öncelerinde aynı depremzedeler yararına oynanan maçta olduğu gibi 3 ilin takımlarının bir araya gelip oynayacağı bir dostluk kupası, bir turnuva düzenlenemez mi? Neler söyleyeceksiniz? Fikriniz nedir bu konuyla alakalı?
Tabii aslında benim de öyle, bununla ilgili bir fikrim vardı açıkçası. Tabii şimdi yıllar önce tabii bizim çocukluğumuzda TS7 Kupası işte diye sezon başlarında kupalar vardı. O şehrin, o ilin işte önde olan işte ya da güçlü olan takımlar, işte örnek verirsek Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlar hem sezon öncesi hazırlık maçı yapardı, hem bir dostluk maçı olurdu, hem de orada bir kupa olurdu. Yani sezona moralle başlardı. Biz de tabii eski Büyük Zonguldak olması sebebiyle beraber biz bir büyük çatı altında Karelmas'ız. Onun altında Büyük Zonguldak içerisinde 3 il olan, tek yürek olan Bartın, Karabük, Zonguldak futbol kulüpleri farklı liglerde olsalar bile, yani aynı statüde liglerde olmasalar bile bir Karaelmas Kupası diye bir kupa adlandırarak burada sezon öncesinde 3 arasında bir maç yapılır ve bu maçta işte kazanan takım kupa alır. Hem centilmenlik olur, hem moral motivasyon olur, hem sezon öncesindeki taraftarlar bir güzel maç izler. Biz de buna bu yayınlarla beraber yine BRTV ekranlarında bu yayınlara ZONSİAD olarak sponsor olmaktan mutluluk duyarız, onur duyarız. Ben bir de buradan bir çağrım olsun. Her sezon başında bir centilmence ve üç şehri bir araya tekrar birleştiren bir futbol ziyafeti anlamında Karaelmas Kupası olsun diye buradan bir çağrımız olsun bütün futbol severlere.